Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Zed oynuyorum. Karşıma da Fizz var. Zed birebir de çok güçlü ama Fizz Zhonya alırsa bizi counterlamış oluyor. Bir de Fizz'e göre enerjili bir karakteriz. Yani Fizz'in manası bitebilir. Bizim enerjimiz bitmeyecek. Sürekli doluyor. Hiç bilmeyenler için de Zed'den bahsedeceğim. İlk olarak pasifimizden. Canı yüzde ellinin altına olan şampiyonlara vurduğunuz zaman fazladan hasar veriyorsunuz. Q'muz sayesinde bir şuriken fırlatıyoruz. Yani ileri doğru bir atış yapıyoruz. Q attığımız zaman arkadakilere gidebiliyor. Yani minyonların arkasına adamı dürtebiliyorsunuz. W'muzun hem pasif hem de aktif var. Pasif olarak Zed ve gölgeleri aynı yeteneği bir rakibe tutturduğu zaman enerjinin belli bir kısmı iade ediliyor. Aktifinde de beş saniyeliğine gölge atabiliyoruz. Gölgelerimiz bizi taklit ediyor. Yani Q attığımız zaman gölgeler de Q atıyor. E'ye bastığımız zaman da etrafımızdaki birimlere hasar veriyoruz. Bunlar şampiyonsa yavaşlıyorlar. Şimdi bunun E'si yok. Güzel vurdum. Bu şekilde W'muz sayesinde adamı dürtebiliyoruz. Tutturamadım. Geliyorum ona. Şimdi W'm gelecek. Aldım. Flash'ı da gitti. Fizz geliyor. W'm gelsin, onu da keseceğim. sekiz saniye var. Nerede bu Fizz? Şu an beni görüyor. Burada bir yerde galiba. Hemen kaçıyor. Yeteneklerim gelecek. Flash'ını aldık. Güzel oldu. Ultiye bastığımız zaman adamın içine giriyoruz. Ve üç saniye sonra patlayan bir işaret çıkıyor. Bu işaret etkin olduğu sürece adama hasar verirseniz verdiğiniz hasarın belli bir kısmı kadar ekstra bir hasar veriyor patlarken. Yani ulti attıktan sonra adama vurmaya çalışacaksınız. Direkt bırakmayacaksınız. Adamı dürtmek için de W E Q yapıyoruz. Zaten W yaptığınız zaman adam yavaşlıyor E sayesinde. Q tutturması kolay oluyor. Ultim açıldı. Hmm, yemem kötü oldu. Tamam, güzel. Sen öldün. Vuruyorum, geri çıktım. Patlayacak şimdi, öldü. Ulti bastığınız zaman da adamları kesmesi bu kadar kolay oluyor. Bir de ulti attıktan sonra önceki yerimize gölge bırakıyoruz. Bu sayede adamları kandırıp geri dönebiliyorsunuz. Kendiden R'ye basıp da. İlk item olarak da yoğum aldım. Zed'de önemli olan hareket hızı. Başka lane'lere ne kadar hızlı gidersem kill almam o kadar kolaylaşır. Şimdi bunu dürteceğim. Yaklaşmıyor ona. Kötü attık Q'ları ya. Hemen geri döndüm. Bakalım ne kadar vuracağız. Öldü bu. Tuştur öldü. W kullanmadım orada, direkt keseceğim belliydi. Kaçamayacaktı zaten. Hemen şimdi lane'i de pushluyorum. Biz orada gereksiz bir şekilde E'sini kullandığı için direkt ulti bastım. Zaten Fizz'de E olmadığı zaman da sizden kaçamıyor. Şimdi kuleden bir stack alacağım. Botun canına bakayım. Tek Malphite var. Ara bakalım. Narın canı da full. Hemen geri çıktık. Şöyle minyonları alayım.
İkinci item olarak da Draktharr alacağım. Draktharr'ın pasifi sayesinde çimene falan pustuğunuz zaman adamları tek atabiliyorsunuz. Ben base'e gidip dişli karma aldım. Fizz de bota gitmiş. Hemen benim de gitmem lazım. Onu da kesti galiba. Malphite öldü. Cidden mi ya? Nasıl tutmaz o? Ulti basmayayım buna. Q'm gelecek. Aldım. Biz ilk item olarak maceracının pozu benden almış. Zed'e karşı oynarken bunu almanız lazım. Şimdi adama biraz daha az vuracağım. Ama onun da fazla bir hasarı yok o item yüzünden. Rakibe aynı hasar vermek isterseniz de W Q, W E yapıyorsunuz. Elektrik verdi patladığı için adam çok yüksek bir hasar yiyor. İmkan olursa göstermeye çalışacağım. Şu kuleyi alayım ben. Adam gözükmüyor, ses verelim. Sonya almış. Kötü oldu. Şimdi benim ulti çöpe gidecek. Elektrik verip patlattım. Şunu keselim. Geldim. Tamam, kullandı E'sini. Öldü. Keşke ulti basmasa diye. Bende kalacaktı zaten o. Biz burada uğraşırken Kha'Zix de ejderi aldı. Boşu boşuna ejderi verdik. Ben adamı keserken bizimkinin ejdere gitmesi lazımdı. Draktharr'ı bitirip Jadabis'i aldım. Artık Kha'Zix falan bana fazla vuramayacak. Gördük adama. Tek attım. Oyunun başlarında bu komboyu söylemiştim. W Q W E diye. Bu şekilde combo yaptığınız zaman adam tek yiyebiliyor. Ani hasar kombosu olarak geçiyor. Geri çıkacağız. Üçüncü item olarak da karabalta alacağım. Da A P kasıyor. Ulti yersem keser beni. Fight'larda benim Vayne'i aradan çıkarmam lazım ama Malphite ultisi yiyebilirim. Dikkatli oynamam lazım. Adamlar gözükmüyorlar. Topa çıkmışlar. Ben de geliyorum. Canı bayağı biraz. Vayne'i keselim. Bizimkiler öldüler ya. Nasıl da kesti bunlar. Geri çıktım. Bunlar beni kesebilirdi. Bunu keserim şu an. Enerjim de var. Boşuna flash attı. Böyle Zed'le A D C falan da aldığın zaman bir şey yapamıyorlar. A D C'nin yanında Lulu gibi support varsa sizi engelleyebiliyor. Ben Zed oynarken çoğunlukla Lulu banlıyorum. Aldık bunu da, çok iyi oldu. Şu an üstüme çift buff var. Gidip Kha'Zix keseceğim. Benden kaçamayacak. Tek yiyecek direkt. Şurada bir yerde o. Alameti salmış. Öldü. Kuleyi de alamadılar. Güzel oldu. Şimdi ejder çıkacak. Ejder almak lazım. Bir de bulut ejderi. Bulut ejderi aldığımız zaman ultimiz daha çabuk geliyor. Geliyorum ona. Beni de burada. Flash'ını aldık. Güzel oldu.
Ölmesi lazım. Güzel öldü. Şimdi gidip Vayne'i keseceğim. Flash'ı yok. Benden kaçamayacak. Ultim de geldi. Bakalım nerede bu adam? Nar geldi. Bu beni keser. Çok vurdu ya. Böyle zed oynuyorsanız önceliğiniz midle A D C olsun. Fizz zaten geride olduğu için Vayne'i kesmek daha mantıklı. Adamda Guinsoo var. Yani Vayne'i çıkaramazsam fight'ı kaybedebiliriz. Tamam, ulti bastı. Vayne'i bekliyorum. Adam hiç saldırmıyor. Acaba o Kha'Zix'e attım komboyu Vayne'e atsam ölür mü? Şurada bir yerde adam. Öldük, ben de öldüm. Kötü oldu, biraz yavaş oynadım. Zaten Gnar'ın beni keseceği belliydi. Ama Vayne'e bayağı bir vuruyormuşuk, onu görmüş olduk. Şimdi Karabalta da aldım. Artık üzerimdeki bekleme süresinin azalma yüzde kırk oldu. Artık yeteneklerim çok çabuk gelecek, adamlar benden kaçamayacaklar. Dördüncü tam olarak da gecenin kıyısı alacağım. Gecenin kıyısından gelen kalkan sayesinde Vayne'e girdiğim zaman Malphite bana ulti basamaz. Ultisi çöpe gider. Biraz burada farmlayalım. on beş level olayım, sonra bir de gideceğim. Botu ittirdim, Malphite geldi. Bir de Vayne var. Şuraya pusalım, belki gelirler. on beş olamadım. Vayne de on iki level. Bakalım gelecek mi? Bunlar geri çıktılar galiba ya. Hmm, base'e gidiyor. Vayne de gitmiş. Bu farmları almak için Vayne gelseydi direkt kesecektim adamı. Mid de. Gitmem lazım. Kötü attık yollar ama flash'ını aldık. Güzel oldu. Vayne'in artık flash olmadığı zaman ultiyle girdiğim zaman benden kaçamayacak. Direkt tekleyeceğim. Kha'Zix'i kesebilirim şu an. Öldü. Tek yedi. Ejder'i de aldık. Vayne'i de alamam, ultim yok. Beni keser. Adamda Guinsoo da var. Şu an bulunduğum elo'da gümüş elo. Bu liglerde de böyle oynarsanız çok rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Maçı da taşıyabilirsiniz. Şimdi yine Vayne'e gireceğim. Kha'Zix'e de girebilirim. Öldüm galiba bu sefer. Yok, ölmedik. Buradan kaçayım ben. Bu öldü. Kha'Zix bana atlayabilir. Biraz geri duruyorum. W'm yok zaten. Kestim onu, güzel. Bunda flash'ı gitti. Şimdi Kha'Zix'i tekleyeceğim. Ultim de var. Adam base'e gitti bakalım. Bana da alacak o adam. Canım az diye. At e'ni.
<laughs> Nereye attı ya? Oyun bitti zaten. Tamam, öldü. Bitirelim oyunu. Zed'i çok iyi oynamasam da elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Doubt myself, I can count on no one else, and I do not need your help. I was told to show, not tell.